Akıcılık sıfatlarının kesişme noktaları. Kıymetli öğrenciler, az önce görüldüğü üzere on bir tane zıtlı sıfat üç ana başlık altında beş gruba ayrıldı. Bu bize her harfte en az beş sıfat-ı lazimenin olduğunu gösterdi. Her harfte beş sıfat-ı lazime olacağına göre bu durumda her harf birinci gruptaki sıfatlardan birinde ise ikincide farklı bir sıfat grubuna kayabileceğini gösterir. Bu da bize harf gruplarının küme halinde kesişme gruplarını olabileceğini gösterir. Bu kesişmeleri neden bilmemiz gerekir? Görüldüğü üzere cehir ile hems, nefes akıntısı, şiddet, rahavet, beyniye sıfatları da ses akıntısı sıfatları. Bu sıfatların kesiştiği harfler en çok akan, orta derecede akan, en az akan, nefesi akıp sesi hiç akmayan veyahut da hiçbir durumda akmayan harfler şekliyle karşımıza çıkabilir. Biz bu kesişme noktalarını öğrenebilmek için yine tekrar olması açısından harf gruplarını önce görelim. Baktığımızda şiddet harfleri ecid, kadin, be, ket harfleridir. Hems harfleri fehassehu, şahsun, seket harfleridir. Lin Ömer ise beyniye harfleridir. Biz bu harflerin e, az olduğu için ezberlenmesi gerektiğini ve geriye kalanlarının diğer zıttında olduğunu söylemiştik. Bu harfler ezberlendiğinde bunun gerisinde kalan harfler zel, z, zad, za, gayn, vav, ye harfleridir. Bu harfler görüldüğü üzere rahavet harflerinin içerisindedir. Yani hems ile cehirin kesiştiği harflerin toplamıdır aslında. Bunlar toplu halde şöyle kitaplarda yazılmıştır. Ezberlemek isteyen ezberletilir. Ee, ancak bunlar bilindiğinde zaten ezberlemeye aslında ihtiyaç yoktur. Bu harf grubu şöyle telaffuz edilir. Hassü, hazzin, şassu, hezzin ve zagsin ya fez harfleridir.
Cehir harflerine geldiğimizde cehir harfi beyniye, rahavet ve şiddet sıfatlarıyla kesişen harf grubunu oluşturur. Bunlar toplu halde şöyle telaffuz edilmiştir. Zillü, kavin, rabedin, iz, gaza, cündün, muti'un. Bu harfleri kesişme noktalarını kare şekliyle bir şema ile de gösterebilirsiniz. Biz kesişme noktalarını kare şekli üzerinden anlatmaya devam edeceğiz. Hiç akmayandan akanlara doğru ve en az akana doğru bir sıralama yapacağız. Şiddet sıfatından başlayacağız. Birinci grubumuz ecid, kadin, b. Ket olmadan sadece B harfine kadar olan bölüm hem şiddet hem de cehir sıfatı bulunan harflerdir. Biz bunların akıcılık durumlarını öğrenmek için bu kesişmeyi öğrendiğimizden ses akıntısı durumu cezimli ve şeddeli halinde daha çok bulunduğundan biz bu harf gruplarına ses sıfatlarının ismini başa koyup nefes sıfatlarını ona sıfat olarak izafe edeceğiz. Mehmus veya mechur kelimelerini sıfat olarak izafe edeceğiz. Onun için biz ecid, kadın, b harflerine şiddeti meçhure ismini vereceğiz. Bu harfler sesi ve nefesi yüzde yüz akmayan harfler olarak karşımıza çıkmakta. Bu durumda sesi ve nefesi hiç akmayan harflerin okunabilmesi mümkün olmayacağından burada artı bir sıfata ihtiyaç olacak. O da galgale sıfatıdır. Yani aslında bu şiddeti meçhure harfleri galgale harfleridir. Kutbu cedin harfleri bu harfler arasında gözümüze çarpmakta fakat artı bir hemze harfini de görmekteyiz. Hemze harfi zatında galgale sıfatı bulunmakta ancak galgale yapılmadığında başka harfe karışma korkusu olmadığından ve yapıldığında da kusma sesine benzer bir çirkin ses olduğundan galgalesini yapmanın kerih olduğu söylenmiştir. O zaman bu harfleri şöyle bileceğiz. Bu harfler sesi ve nefesi yüzde yüz akmaz ve galgale yapılmadığı zaman bu harfler okunmamış sayılır. Çünkü bunlar aslında bizim B, C, D, G diye bildiğimiz harflerdir. Bunlar tam okunmadığında, sıfatlarına uygun okunmadığında zıttı olan P, Ç, T, K harflerine geçmiş demektir ki sıfatları ve sonuç olarak da kelimenin manasını bozma ihtimali vardır.
İkinci grubumuza baktığımızda şiddet harflerinin devamı olan ket harfleri. Bu harfler görüldüğü üzere fehassehu şahsun seket grubunun da ket ile biten e, aynı harf grubu. Biz bu harflere şiddet ismini başa koyaraktan hems sıfatı da bulunduğundan mehmus kelimesini izafe ederek şiddeti mehmuse diye isimlendireceğiz. Bu harflerin özelliği cezimli olarak okunduğunda sesin başta şiddet sıfatından dolayı hapsolması, hiç akmaması ve akabinde hems sıfatının bir nefes akıntısı olarak verilmesidir. Mesela ekber dediğimizde evvela sesimizi e, tuttuk. Daha sonra e, kısa bir tabii ki zaman geçiyor. Bu arada k diye bir nefes akıntısı verdik. Bu ikisini vermediğimiz zaman bu harfi okumamış sayılırız. Ne harfi okunmuş olur? Mesela hemsi kaldırdığımızda ekber denilir. Yani mahreçte ses tutulmuştur, şiddet sıfatı uygulanmıştır. Ancak kef sesi çıkmamıştır. Çünkü az önceki okuduğum ek dediğimdeki o mahreç aslında G sesi ile K sesinin ortak mahrecidir. Siz bu harfe hems eklediğinizde kef elde edersiniz. Eğer hemsi kaldırırsanız, sadece şiddet uygularsanız G sesine benzer bir ses çıkar. Ancak tam G sesi de değildir. Arapçaya kıyas ettiğimizde, çünkü G sesi kaf sesidir. Kaf ise şiddeti meçhure grubunda bir harf olmuş olur. Bu harfler cezimliyken böyle okunduğu gibi şeddeliyken, şeddeli okunduğunda yarım elif üzerinde beklenerek okunur. Ek, ke, et, te gibi. Birinci cezimli olan harften hems kaldırılır. İkinci harfte ise yarım elif beklendikten sonra sadece hems uygulanır ve doğru okunuş ortaya çıkmış olur. Diğer grubumuza baktığımızda hems ile rahavetin kesiştiği grup dikkatimizi çekmektedir. Biz o zaman bu harflere rahaveti mehmuse diyeceğiz. Rahaveti mehmuse harfleri sesin ve nefesin yüzde yüz aktığı harflerdir. O zaman en çok akan harf olması gerekir. Bu harfler cezimli halinde bir elife yakın, biz bunu sıfır sekiz olarak somut bir e, miktar olması açısından söyleyebiliriz.
Bir elifi on parçadan oluşan bir e, miktar olarak düşündüğümüzde sıfır sekizine tekabül edecek, takribi olarak tekabül edecek derecedeki miktar bunun cezimli halindeki miktarıdır. Şeddeli halinde ise harfler e, bir buçuk katı olarak akıtıldığından bunun bir buçuk katı e, on iki edeceğinden bir nokta iki olarak somut olarak söyleriz. Tabii ki bunlar takribi değerlerdir. Bu yani bir eliften fazla en yavaş okunuşu yine kastediyoruz. Okunuşta bir eliften biraz fazla akıtıldığını söyleyebiliriz. Diğer grubumuz rahavet ile cehrin kesiştiği orta derecede akan harf grubudur. Bunlar Lin Ömer, Ecid Kadim Beket ve Fehassehu Şahsun Seket'in dışında kalan harflerdir arkadaşlar. Bu harfler dört Z, Gayn, Vav, Y diyebiliriz kısaca. Çünkü dört Z sesini bulunduran Zel, Z, Zad, Va harfleri bu gruptadır. Artı olarak Gayn, Vav, Y harfleri de bu gruptandır. Bu toplamdaki yedi harf Rahaveti Mechure ismiyle isimlendirilir. Bu harfler cezimli okunduğunda nefesin ekserisi akmaz. Buna biz takribi olarak yüzde altmışı akmaz diyoruz. Sesin ise bir elife yakın aktığı harf grubudur. Tabii ki rahaveti mehmuseden daha az akacağı belli olduğundan, bunların cehir sıfatı devreye girdiğinden dolayı daha az akacağı bellidir. Biz onun için buna bir elife yakın demekle beraber sıfır altı şekliyle e, tabir ediyoruz somut olarak. Yine bir elife yakın olmuş olur. Ancak tam bir elife yakın olan rahaveti mehmuseden biraz daha az aktığı da ortaya çıkmış olur. Tabii ki biz bunu daha şu şekilde ifade edebiliriz. Cezimli halinde yarım eliften birazcık fazla, şeddeli halinde tam bir elife yakın da diyebiliriz. Diğer grubumuz beyniye harfleridir ki Lin Ömer harfleridir. Bunlar beyniye-i meçhure ismiyle isimlendirilir. Bu harfler sadece cehirle kesişir. Mehmuse diye bir e, vasfı olan e, grubumuz yoktur. Bu harflerin ne, bu harfler e, nefesin ekserisinin akmadığı, tabii ki şiddetten sonra e, akıntı miktarı daha az olan yüzde seksen e, akmadığı diye ifade edeceğimiz harflerin harf grubudur.
Ses olarak da rahavet ile şiddet arasında orta derecede akan harf grubudur. Bu harf grubu en az akan sesi e, veyahut da akıcılığı en az olan harf grubu diyebiliriz. Cezimli halinde yarım elife yakın, yani sıfır dört, şeddeli halinde ise yarım eliften birazcık fazla sıfır altı olarak akıtılır diyebiliriz çünkü bir buçuk katıdır. Özetlemek gerekirse en çok akandan en az akana doğru veya hiç akmayana doğru sıralamak istersek en çok akan harf grubumuz rahaveti mehmusedir. Bunlar sıfır sekiz cezimlide, bir nokta iki şeddelide akıtılır. İkincisi rahaveti meçhure grubudur. Bunlar cezimlide sıfır altı, şeddelide sıfır dokuz olarak akıtılır. Üçüncü derecede akıcı olanlar beyniye-i meçhure grubudur. Lin Ömer harfleridir. Bunlar e, cezimlide sıfır dört, şeddeli sıfır altı diyebileceğimiz şekilde akıtılır. Diğer grubumuz şiddeti mehmusedir. Bu harflerin nefesleri akar iken sesleri cezimli olduğunda hiç akmayan harf grubudur. Şeddeli halindeyken yarım elif kadar en az beklenir ve ondan sonra geçilir. Hiç akmayan grubumuz ise şiddeti meçhure diyebileceğimiz ecid, kadin, b harfleridir. Bu harflerde de şeddeli olduğunda yarım elif kadar beklenir. Birinci harfte galgale kalkar, ikinci harfte sadece cehir sıfatıyla harekeli bir şekilde okunur ve devam edilir.